Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine kapanış bilgiseliyle karşınızdayız. Son dakikada endeks yine negatif kapatmayı başardı. Yani %1.8, %2'ye varan endeks son bir saat içerisinde özellikle Bankof tarafından gelen yoğun satışlarla buraya TEB de dahil oldu. Onların satışlarıyla endeks sıfıra kadar geldi. Hatta bir ara %0.5 kadar bir düşüşte vardı. Daha sonra son 5 dakika içerisinde topladı. Tabi sabahki bizim videomuzu izleyenlerde şöyle bir yorum yapmıştık. Aracı kurum raporlarından da alıntı yaparak aracı kurum raporlarında bugün endeksin artıyla başlayacağını ama bunun güçlü olmayacağını, yani açık açık aracı kurum raporları şunu ifade etmiş. Bugün endeks artıyla başlayacak ama daha sonra endeks burada bir kar satışı gelecek ve anında geri düşecek diye kısaca böyle bir yorum yapmışlardı ve biz de bunu sabah paylaşmıştık. Biz yine halka arz hisseleriyle alakalı devam edelim. Biliyorsunuz Big Chef hala daha devam ediyor. Halka arz yarın saat 4 son arkadaşlar. Şöyle bir Grand Türk Tarım'la başlayalım. Grand Türk Tarım'da tavanda 12.3 milyon lot var. Sabah açılışı 28 milyon lottu. İşlem hacmi oldu mu? Hayır. Emirler silindi. Alabilen var mı? Hayır. Bireysel yatırımcılar hala da alamadı. Onu da söyleyebilirim kesinlikle. Tavandaki lotlar silindi. İşlem hacmine baktığımızda 76 milyonluk bir işlem hacmi olmasına rağmen bireysel yatırımcılar burada hala da tek lot dahi alamadılar. Kolokasyon yöntemiyle alabilen en çok tacirler almış. 637 bin lot, A1 Kapital 513 bin lot, Piramit 327 bin lot, Alnus 220 bin lot, Marbaş 125 bin lot, Info 120 bin lot, Deniz 97 bin lot almış. Grand Türk Tarım'da herhangi bir satış yapmadık. Açıkçası yarın Grand Türk Tarım için önemli bir gün. Eğer yarın tavan yapmayı başarırsa veya negatif kapatmazsa bir miktar daha gideceğini düşünüyorum ama yarın gerçekten Grand Türk Tarım için önemli bir gün olacak gibi görünüyor ama aslında tavandaki lot miktarı beklenmedik bir şekilde bir anda azaldı Grand Türk Tarım'da. Yani dün 24-25 milyon lot varken bugün birden bir ara hatta 7,5 milyona kadar düştü tavandaki bekleyen lot miktarları. Satanlara baktığımızda Ziraat Bankası 559 bin lot, Vakıfbank 383 bin lot, Garanti Bankası 341 bin lot, Yapı Kredi 198 bin lot, İş Bankası 145 bin lot. Yani bu tamamen eşit dağılım olduğu için burada gördüğünüz gibi bireysel yatırımcılar satışlarına buradan devam etmişler. Zaten lotların tamamı da neredeyse bireysel yatırımcıların elindeydi.
Ve gelelim Europower'a. Europower 10 kademe derinlik 166 bin lot alıcılı, 41.731 lotta satıcılı. Yukarıda biraz boş ama 78, 77, 95 kademelerinde biraz yüklü emirler var. İşlem hacmi bugün de yine oldukça yüksek bir işlem hacmi yaptı şirket. Bugün de Europower'da 3.9 milyarlık bir işlem hacmi vardı. Alan tarafa bakalım. Alan tarafta İş Bankası 418 bin lot, Osmanlı 126 bin lot, Akbank 97 bin lot, QNB Finans 87 bin, Yatırım Finansman'da 77 bin lot almış. Satanlara bakalım. Bankof 270 bin lot satmış. Bankof bugün neredeyse birçok hissenin zaten içinden geçti. Halk Bankası 235 bin lot, Yapı Kredi 197 bin lot, Gedik 133 bin lot, ALB 100 bin, Info 50 bin lot satmışlar burada. Hızlı hızlı Koza Polyester'e de bakalım. Bu arada Koza Polyester'e geçmeden önce Europower ile alakalı dün ve bugün iki tane kap açıklaması vardı. Gerçekten şirket için önemli kap açıklamalarıydı. Dün gelen Europower Gesen ortaklığı ile alakalı bir kapı açıklaması geldi. Girişim Elektrik Merinos Halı Öz Tüketim Çatı GES projesi ile alakalı Europower Enerji'ye düşen iş miktarı 3 milyon 87 bin dolar. Bu da gayet güzel Europower için iyi bir iş ilişkisi. Bir de bugün sabah 11.30 gibi gelen bir haber vardı. TİH tarafından alınan bir ihalede en düşük teklif yine Europower tarafından verilmiş ve burada da Europower'a düşen iş miktarı Türk lirası 93.6 milyon TL. Bu da güzel bir kap haberi arkadaşlar Europower için. Ama bugün hisseyi bir kıpırdattı mı? Çok da fazla kıpırdatmadı. Bu tarz halka arz ve takip ettiğimiz hisselerle alakalı Twitter'dan paylaşım yapıyoruz. Siz de bizi ek bit para yorumdan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Kopol'la devam edelim yine. Koza Polyester'de 10 kademe derinlik 176 bin lot alıcı, 30 bin lot satıcı. Yalnız burada dikkat çekmemiz gereken lot miktarı özellikle 40.04 kademesinde 108 bin lot var arkadaşlar. Bu da alış tarafında gördüğünüz gibi. Oraya bir 108 bin lot yazılmış Koza Polyester'de. Aracı kurum dağılımına bakalım. Kimler almış? Alanlarda A1 Kapital 558 bin lot, Yatırım Finansman 440 bin lot, Meksa 151 bin, HSBC 104 bin, Ahlatçı 94 bin lot almış. Satanlarda Ak Yatırım 331 bin lot. Satarken Bankof'ta 288 bin lot satmış burada. CVK Madencilik negatif seyreten halka arz hisselerinden 10 kademede 31.300 lot alıcıya sadece 7500 lot satıcı var.
Alan tarafta Yatırım Finansman 48 bin lot almış. Garanti Bankası 27 bin lot. Philip 26 bin lot almış. Satanlarda Info 44 bin lot satmış. Vakıfbank 37 bin lot satmış. Bank of 17.735 lot satmış. QNB Finans'ta yaklaşık 15 bin lot satmış. Şurada da yine kademelerde dikkatinizi çekmesi gereken bir şey. 151.80 kademesinde 20 bin lot alıcı yazmışlar oraya. Gördüğünüz gibi 151.90'da 6 bin lot ama yukarıdaki kademeler inanın boş arkadaşlar. Bakın 9 lot, 4 lot, yani yukarılar inanın bomboş, ama alış tarafında da lotlar sağlam yığılmış görülüyor CVK Madencilik'te. Son dönemde gelen hisselerin bilançoları, şirketlerin bilançoları öyle çok geçen seneki bilançolara hiç benzemiyor. Yani geçen seneki bilançoların çok çok altında. Geçen sene karlarda, FAVÖK'te, satışlarda özellikle merdiven gibi çeyrekler itibariyle yükseliş varken 2023 yılında resmen ilk çeyrekte bir düşüş söz konusu. Bu son dönemde gelen bilançolar arasında en beğendiğimi Goodyear'ı söylemiştim. Goodyear'da iyi prim yaptı arkadaşlar son bir haftadır. Diğeri de Bobet'ti. Boğaziçi Beton'du. Boğaziçi Beton'da hem endeksin çöktüğü, düşüş yaptığı dönemde bayağı diri sağlam kaldı. Dün de endeks düşmesine artıydı ve bugün de hisse %10 yaptı arkadaşlar. Tavan yaptı. Yani Boğaziçi Beton tarafında önümüzdeki dönemde de bilançoların iyi geleceği beklentisi var. Faaliyet raporunu okumanızı tavsiye ederim özellikle. Yani şirketin özellikle agrege tarafında kapasite artışı ve Marmara bölgesinde, İstanbul'da agrege ile alakalı bir arz sıkıntısının olması, talep tarafı da bir nevi Boğaziçi Beton sanayiye bakıyor. Burada şirketin hem kalın agrega üretimi hem de ince agrega üretimi gerçekten önemli. Burada kentsel dönüşümden dolayı hazır betona ilgi oldukça artacak gibi görünüyor. Yani 2023 yılında ben otomotivleri ön plana çıkartıyordum ama otomotivlerin arkasına sanki Boğaziçi Beton da yapışacakmış gibi görünüyor. Bu arada şunu da söyleyeyim. Boğaziçi Beton'la alakalı herhangi bir yatırımım yoktur arkadaşlar. Herhangi bir hisse alımı yapmadım. İlk çeyrek, ya bundan 1-2 ay önce tabii alım yaptım, sattım, aldım, sattım ama şu anda herhangi bir kesinlikle yatırımım yoktur. Onun da bilgisini vermek isterim. Evet, söyleyeceklerimiz bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yine bilançolar geldiğimizde elimizden geldiği kadar yorumlamaya çalışacağız. Bakalım yarın da yine Big Chef'le alakalı talepler nasıl, onun videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Şimdilik herkese iyi günler diliyorum. Bol kazançlar arkadaşlar.